Çivi batmış.
Işık tutmuyorsunuz çekmek için.
Aha. <laughs> O nasıl bir havaydı?
Tam şişiyor.
Şimdi şeyi ver. Biraz daha geriye. Abo.
Bildiğin uçuruyor.
Dur bir o dursun.
Bu da bir jel. Lastik için. Nasıl ittiriyor? Buradan direkt hurt diye vuruyor. Kurşun gibi.
Sibop iğnesini sökebilmek için. Şöyle bak. Bu sibop iğnesini sökebilmek için onu ters çevirip
Tutturamadım.
tuttu tuttu söktü.
Değil mi? Şimdi geçti oluyor. Hemen oluyor mu?
Tabii. Ondan sonra şişireceğiz, o kadar. Sıkacağız içine.
İyiymiş o zaman.
Ne kadar olacağını ne biliyoruz?
Yarısını sıkacağım. Şimdi gidiyor bak.
Ha, aynen. Bitirdin herhalde hepsini, şu anda gitti.
Şimdi gitti belli.
Yeter mi bu kadar? Hepsini sıkayım yoksa. Bittiydi zaten.
Bilmiyoruz biz neyse.
Yeter.
Yeter.
Bu da belki bir işi görür.
İğnesini taktın mı?
Takacağım da içini bu şey yapsın. Tak boşaltıyorsa boşaltmıyor.
Şimdi tekeri döndürünce oluyor mu öyle?
Oluyor.
İyiymiş o.
Şimdi yapabiliyor.
Şimdi biraz yere değmiyor değil mi?
Çalışmadı.
Yavaş yavaş çevir. Çevirsin çevirsin. Yine böyle alta gelecek gibi yapak basak.
Evet, havayı tamamlıyoruz. O iş tamam. Bu şimdi idarelik mi olacak yoksa tamam mı?
Hayır hayır, tam bu. Bir daha kaçırmayacak Allah'ın izniyle.
Hı.
Kanka.
Yeter.
Evet. Bu sıvı donacak.
Bayağı tanıyor ama.
Olabilir.
Tamam.
Sibop aşağıda gelecek gibi durdur.
Buraya bir yara bandı yapıştır bence. <laughs> Evet, motosikletin tekeri patlamış. Onu tamir etmek için böyle bir değişik bir şey var. 1 santime kadar, 7 ile 10 milime kadar şeyi var. Açıkları kapatıyormuş. Çivi battı. Onu yarın donar herhalde diye düşünüyoruz. Bakacağız havasını bilmediğine yarın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, tekerde hala sağlam. Bir iki gün geçti üstünden. Gayet iyi. Bu işte bu kadardı. Başka videoda görüşürüz.